Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yepyeni bir haftada, yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Henüz kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve kanalımı eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın, olur mu? Sohbet serisinde yine ne soracaklarından bir haber, heyecanla sorularını bekliyorum. Evet, buyurun bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Direkt soruya giriyorum.
Direkt soruya gir.
Akıl, ruh, beden, kalp ayrımı diye bir şey var mıdır? Sonuçta biz insanız, tamız ya.
Hı hı.
Yani aklımızla ruhumuz diye öyle ayırıp aklım bunu istiyor, ruhum bunu istiyor. Bedenim şöyle istiyor, kalbim böyle istiyor. Var mıdır böyle bir şey?
Çok derin bir konu bu ya. Neresinden girelim, neresinden çıkarız, nereden girersem nasıl çıkarım diye şöyle bir...
Birinci seviyeyle <laughs> başlayalım.
Tamam, çok güzel sorular soruyorsunuz. Bana böyle sorularla gelmeyin diyeceğim. Gelin, en sevdiğim sorular. Bir YouTube içeriği olarak hani böyle birinci seviyeden nasıl girerim bu soruya? Ana hatlarıyla umarım olur. Tamam. Şimdi şöyle, öncelikle kalp ve mantık diye bir videomuz var. Koyuyorum buraya. Lütfen öncelikle bu videodan önce ya da sonra hiç fark etmez. Onu izlesinler. Çünkü orada çok net ayrımları var. Bir de hemen arka arkaya video vermekten çok hoşlanmıyorum ama özgür irade diye bir videomuz var. Yani bu ikisi bu konuyla ilgili böyle çok tık tık güzel olacak. Yani birbirini destekleyen videolar olacak. Benim penceremden bunların hepsini bir bütün olarak hayatı yaşamanız gerektiğini söyleyeyim. Gereklilik derken bu benim penceremdeki bir bütün. Yoksa siz seversiniz, sevmezsiniz, öyle yaşarsınız, yaşamazsınız farklı. Ancak şunu gördüm yıllar içinde ben hem kendimde hem de yıllar içinde çalıştığım danışanlarda. Ruh, beden, akıl, mantık, kalp, işte sürücü ruh, yüksek benlik vesaire falan diye ayıran ve bunları sanki birbirlerinden ayrıymış ve her birinin kendi yolculuğunu birbirlerinden ayrıymış gibi değerlendiren danışanların çok ciddi sıkıntılar yaşadığını gördüm. Şöyle oluyor. Bedenim şunu istedi diyor mesela birisi. Ama bunu derken evet, bedeninin farkındalığının farkında olduğunun farkındayım. Ancak bedenini ayrıştırdığını fark etmediğinin de farkındayım. Dolayısıyla benim işim aslında kişilere farkında oldukları şeyin içinde nelerin farkında olmadıklarını fark ettirmek. Dolayısıyla ben bu yolculukta, bu mentörlük kısmında bunu çok seviyorum. Bu konu da tam bu benim en sevdiğim konulardan bir tanesi. Aklım ve kalbim dediğinde kişi bunun ikisinin beraber nasıl yürüyeceğini bilmiyor. İşte mantığım şöyle diyor, aslında olması gereken de bu. Ama ben bunu değil de şunu istiyorum, bunu deneyimlemeyi istiyorum dediği noktada bunları nasıl harmanlayacağını bilmiyor.
Ya da ruhum bunu böyle diyor, işte ruh yolculuğumdaki amacım bu ama bedenim buna karşı çıkıyor dediğinde şunu unutuyor. Bu realiteye biz bedenlenmeyi, doğmayı seçerken bu beden zaten bizim ruh planımızı biliyordu. Eğer bedenimiz bir şeyin karşısında gibi görüyorsak biz bedenimizle ruhumuzu ne kadar ayrıştırdık oraya bakmamız gerekiyor. Gerçekten aynı yoldalar mı? Ya da biz kendi planımızdan ne kadar ayrıyız? Sanki bedeniniz önünüzde duruyor gibi görünüyor ama belki bedeniniz sizi yolunuza sokmaya çalışıyor. Dolayısıyla bütün bu ayrımları yaparken ya da değerlendirmeleri yaparken buradan emin olmamız gerekiyor. Biz ruh derken ne demek istiyoruz? Beden derken ne demek istiyoruz? Akıl derken ne demek istiyoruz? Kalp derken ne demek istiyoruz? Bir de bütün bunların hepsini nerelerde kategorilendiriyoruz? Yani hangi sınıflara ayırıyoruz? Birbirinden ne kadar mesafeleri var bunların aralarında? Çünkü bunlar bir bütün olarak yaşıyoruz. Yani insan ya da başka varlık. Adına ne dediğinizin çok önemi yok ama biz buraya bedenli olarak geliyoruz. Yani sizin kendinizi insan, mutant ya da ne bileyim işte göksel varlık olarak tanımlamanız bir şey değiştirmiyor. Fark etmiyor. Bedenli olarak buraya, bu realitede bir şeyleri deneyimlemeye gelen varlıklarız. Yani biz ruh dediğimizde ruhla ne demek istediğimiz ya da işte bedenle ne demek istediğimiz, amacımız, bunların hepsinin bir bütün olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bizim hayatımızda önümüze çıkan bu zorlandığımız şeylerin hepsi aslında bunları ayrıştırdığımız için oluyor. Çoğunluğu. Ana kök sebeplerine baktığımızda bir şekilde buraya gelirkenki planlarının içinde bu ayrıştırmanın olmadığı yeri unuttuğumuz anlamına geliyor burası. Dolayısıyla bunları ayrıştırmadan bunların hepsinin bir bütün olduğunu, yani bedenimizin de aslında bu yolculuğu kabul ettiğini, ruhumuzun da bir amaç için buraya geldiğini, bedenin ve ruhun ayrı olmadan ikisinin bir olduğunu anlayarak ancak ilerleyebiliriz. Ve burada da biz kalbimizi, mantığımızı, aklımızı, her ne diyorsanız ona, yüreğinizi, onu yanınıza alıp onların hepsini harmanlayarak, yani şöyle bir şey söz konusu olamaz. İşte efendim benim bedenim yumurtayı sevmiyor, ben yumurtayı çok seviyorum. Benim işte aklım yumurta ye diyor, kalbim yumurta yeme diyor gibi bir durumumuz söz konusu değil. Siz bilirsiniz ki omlet yenmesi gerekiyor. Bedeninizde, ruhunuzda, aklınızda, gönlünüzde o yumurtayı yemenin yollarını ararlar. Eğer siz ayrıştırmazsanız, ama ayrıştırırsanız geçmiş olsun, kahvaltıda yiyeceğiniz bir tane yumurta bile sizin için zul olur.
Tam burada şöyle bir şey de aklıma geldi. Daha doğrusu birazcık hem özgür irade videosundan da tüyo vermiş olayım. Orada çok güzel söylediğim bir şey var. Biz seçimimizi yaparak bu realiteye geliyoruz diye.
Evet.
Yani aslında orada seçim yaparken bu biraz önce saydığımız 4 unsur hepsi bir arada karar verip de o seçimi yapmış oluyorlar, değil mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ve sonrasında o zaman gene biraz önce söylediğin tanımlar, yani siz onu akıl dediğinizde akıl sizin için ne, ruh sizin için ne, beden sizin için ne dediğinizde orada bizim buraya geldikten sonra kendimizin o tanımları anlama şekilleri devreye giriyor o zaman. Ya da onları oluşturma şekilleri mi giriyor?
Hem anlama hem de yorumlama şeklimiz giriyor. Yani bunları farklı yorumluyoruz.
Yorumlama.
Aslında biz bilerek geliyoruz ya. Zaten bilerek geliyoruz hepsini. Ve akıl zaten buradaki yaşama ait bir şey. Akıl dediğimiz o mantık dediğimiz şey. Buradaki olurlar olmazlar devreye giriyor. Neden ama? Çünkü burası kutupluluk realitesi. Yani burası zıtlık prensibinden işleyen bir gezegen. Bunu da biliyoruz aslında biz buraya gelirken. Yani işte aklımız ve mantığımızın o zıtlığına düşeceğimizi biliyoruz. Zaten deneyimlemek istediğimiz şey de bu. Ama sanki hiç bunları bilmiyor gibi burada onları ayrıştırıyoruz. Hayır, o zıtlık prensibini deneyimleyerek o zıtlığı yok etmeye geliyoruz ya biz. Hala kendimizi zıtlıkta tutmak için akıl, ruh, beden, mantık, kalp diye ayrı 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 kategoriler oluşturuyoruz. Ya mümkün mü? Şimdi şöyle düşünün, işte anne babalar çocuklarına olan sevgisini düşünsün. İşte ne bileyim annenize olan sevgiyi düşünün. Ya da çok yakın bir dostunuza ya da sevgilinize, eşinize olan sevgiyi şeyi düşünün. Bütününde bir aşk hali içine girdiğinizde onun değerlendirmesini ruhum, bedenim, aklım diyor musunuz? Demiyorsunuz. Onunla beraber olabilmek için bir yol arıyorsunuz. Çocuğunuzla anlaşamıyorsunuz ama çocuğunuzla beraber olabilmek için işte aklım böyle diyor, kalbim böyle diyor, bedenim böyle diyor diyor musunuz? Demiyorsunuz. Bütünün içinde onunla bir yol bulabilmek için anlaşıyorsunuz ya. Bunu niye kendiniz için yapmıyorsunuz? Neden kendiniz için yapmıyorsunuz? Sizin yaşamınız diğerlerinin yaşamlarından daha mı değersiz? Etrafımızdaki her şey ve herkes için bütün bu akıl, mantık, kalp, ruh, beden her şeyi harmanlayıp onlarla ilişkilerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Yani bu gezegenle ilişkimizi, evrenle ilişkimizi, işimizle, patronumuzla, çoluğumuzla, çocuğumuzla ilişkimizi yürütmeye çalışıyoruz. Hepsini bir arada tutarak ve bir şekilde hepsinin ayrıştığı noktaları bir araya getirmeye çalışarak nerede ayrılıyoruz? Kendimizle olan ilişkimizde. Çünkü neden? Çünkü oraya bakmak aklımıza gelmiyor ya da işimize gelmiyor. Ve o kadar çok dışarıyla meşgulüz ki her şeyi oluşturmakla ilgili. Kendi içimizdeki bu ayrıştırmaya bakmak çok işimize gelmiyor. Ama ne zaman bu oraya bakarız, o zaman hayatımız yoluna girer. Ya da çok net söylüyorum, oraya bakmadan hayatınızdaki hiçbir şey yoluna girmez. Çok net. O ayrım olduğu müddetçe siz de siz olamazsınız zaten. Yani çünkü sizin aklınız sizden ayrı bir şey değil. Sizin kalbiniz sizden ayrı bir şey değil. Sizin ruhunuz sizden ayrı bir şey değil. Sizin bedeniniz sizden ayrı bir şey değil. Dolayısıyla siz bunları ayrıştırarak, bunları sanki bir değilmiş de birden fazla şeymiş gibi bunlara bakarak ve yaklaşarak hayatınızı inşa edemezsiniz.
Ve hep bir zorluk yaşarsınız.
Anlıyorum. Biraz önce sorduğun kendinize niçin bunu yapmıyorsunuz sorusu bence bu videodaki en önemli soru.
Yüzünü gördüm. <laughs> Sevgili dostlar, keşke sizlerin de yüzlerini görebilsem tam o soruyu sorduğumda ama belki fotoğraf çekip gönderirsiniz bana.
Çok güzeldi. Hatta diyecektim ki bana sorma lütfen, kameraya sor.
Valla o soruyu kameraya sormuş gibi kabul edin artık çünkü soruyu tam hatırlamıyorum. Çekimlerin içinde biliyorsunuz ki bu sorular anlık geliyor dostlar. Anlık geldiğinde o enerjiyle ne açığa çıkıyorsa hepsi o. Yani gözüm kaşınıyorsa gözüm, <laughs> saçım dağılıyorsa saçım. Bitti mi?
Bence bitti.
Güzel bir video oldu.
Çok güzel video oldu.
Teşekkür ederim o zaman. Sevgili dostlar, çok teşekkürler sorularınız için. Burada bambaşka alanlar açıyorsunuz bize. Bizim ortaya çıkardığımız konularla yarattığımız alanlara katkı olduğunuz için çok çok teşekkürler. Devam edin lütfen soru sormaya ve henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve eşle dostla videoları paylaşmayı unutmayın. Biliyoruz ki paylaşıldıkça dünya daha güzel bir yer haline gelir be dostlar. Şimdilik hoşça kalın. Haftaya bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.